Evet, hepinize iyi akşamlar. Ya şehitler var. Nasıl oldu, ne oldu? İşte iki gündür konuşuyoruz, tartışıyoruz. Fakat tabii bu arada dünyadan yankılar, dünyadan yankılar deyince de Amerika'dan gelen yankılar. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada işte gördünüz dedi adamların yaptıkları açıklamayı. Evlere şenlik bir açıklama dedi yani. Evlere şenlik bir açıklama yaptı Amerika dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Rize'de. Peki ya evlere şenlik açıklama neydi? Vallahi şöyle bir şeydi. Dışişleri Bakanlığı yaptı açıklamayı. Amerika, Türk vatandaşlarının Irak'ın Kürdistan bölgesinde öldürülmesinden üzüntü duyuyor. NATO müttefiğimiz Türkiye'nin yanındayız ve son çatışmada hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diliyoruz. Şimdi geliyor evlere şenlik kısmı. Türk vatandaşlarının terör örgütü PKK'nın elinde öldüğü haberleri doğruysa bu eylemi en güçlü şekilde kınıyoruz. Tabii bu büyük tepki uyandırdı Türkiye'de. Fakat bir son dakika gelişmesi var bununla ilgili. Ali Çınar'a döneceğim şimdi Amerika'ya. Ali Çınar bize o son dakika açık. Ali Çınar, bir düzeltme mi var bu konuyla ilgili? Nedir durum?
Evet, iyi yayınlar Ahmet Hakan Bey. Düzeltme diyebiliriz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Dışişleri Bakanı Blinken'ın arasındaki telefon görüşmesi sonrası Dışişleri Bakanlığı resmi bir açıklamada bulundu. Bu açıklamada iki nokta önemli. Çünkü dün akşam şaşırtıcı olan açıklamada hem doğruysa acaba PKK gibi söylemler vardı ve Kürdistan yazısı vardı. Bugünkü açıklamada Bakan Blinken, Kuzey Irak'ta Türk rehinelerin hayatını kaybetmesi nedeniyle başsağlığı diledi ve PKK teröristlerinin sorumlu olduğu görüşümüzü teyit etti diye bir açıklaması var. Yani dünkü açıklamadan farklı geri adım attığını görüyoruz. Bir, Kürdistan, sözde Kürdistan kelimesi yok. Kuzey Irak var. İki, PKK'nın bu olayı yaptığı ile ilgili de teyit ettik. Yani PKK yapmıştır açıklaması var. Dünden tamamen farklı. O nedenle Çavuşoğlu'yla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tabii bugün eleştirmişti. Bakanlık Ankara'da Büyükelçiyi Ankara'ya da bakanlığa çağırmıştı. Bunlar tabii tepkiyi görünce geri adım attılar. Yani yazıda iki tane şu anda geri adım görmüş bulunuyoruz biz de.
Yani o şimdi Ali Çınar şöyle tane tane gidelim. İlk açıklamada Kürdistan bölgesi vardı. Bir de eğer PKK eliyle öldürülmüşlerse gibi bir ifade vardı. Bu ikisini de zaten Cumhurbaşkanı'nın evlere şenlik dediği kısımlar buralar. Bu ikisini de yıktı yani Amerikan Dışişleri Bakanı. Yani ayrıca yeni açıklamayı yapan Dışişleri Bakanı. Tepki çeken açıklamayı yapan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü değil mi?
Sözcü, şimdi şöyle, Antony Blinken biraz önce sosyal medya hesabından bir kısa açıklama yaptı. Burada bununla ilgili bir ibare yok. Yalnız sözcü, aslında sözcü geri adım attı diyebiliriz. Sözcü açıklama yapıyor ve bunu da bakanlığın yazılı basın bölümüne koyuyor. Yani Blinken bunu direkt söylemiyor. Bakanlığın Çavuşoğlu'yla görüşmesinden sonra PKK teröristlerinin sorumlu olduğu görüşümüz teyit edilmiştir diyor. Ve Kuzey Irak vurgusu var. Ama Blinken'dan direkt kendi açıklaması değil ama sonuçta yazılı bakanlık açıklaması olduğu için bunu böyle anlayabiliriz.
Ya, ha anladım. Direkt doğrudan Amerikan Dışişleri Bakanı böyle bir açıklama yapmıyor ama Dışişleri Bakanlığı adına aslında tam bir düzeltme o zaman bu Ali Çınar.
Kesinlikle, kesinlikle dün akşam yapılan fiyaskolu açıklamadan sonra bugün %100 geri adım attıklarını söyleyebilirim.
Tam bir düzeltme yapıyorlar. Tam bir geri adım. Ben de öyle anladım. Yani önce ya Irak Kürdistan bölgesi yok işte acaba öldüler mi, PKK mı öldürdü gibi laflar. Ardından yazılı ne diyor yazılı açıklamada? Tam ifade ne?
Bakan Kuzey Irak'ta Türk rehinelerin hayatını kaybetmesi nedeniyle Kuzey Irak ile başsağlığı diledi ve PKK teröristlerinin sorumlu olduğu görüşünü teyit etti.
Peki bakan mı diyor, yani bakan adına, yani bakanın kendisinin söylediğini iletiyor bunu. Yani benim söylediğim yine geçerli o zaman.
Evet.
Biri sözcü, biri bakan adına.
Doğru. Yani bu şu anda okuduğum bakan sözcüsünün resmi sitede açıkladığı açıklama. Ama bakan sözcüsü diyor PKK teröristleri olduğunu belirtti. Bakan da bunu teyit etti diyor kendi bakanı. Yani aslında sözcü kendini yalanlamış da oldu ve bu şekilde de Türkiye'nin tepkisi yerine anında 24 saat geçmeden geçtiğini de görmüş olduk.
Ali Çınar, sence bu Türkiye'nin mesela Cumhurbaşkanı'nın açıklaması çok sertti. Onun etkisi midir bu?
Cumhurbaşkanı'nın etkisi muhakkak var. Büyükelçinin Ankara'da bakanlığa çağrılması <laughs> önemli. Ve şimdi Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Blinken'la görüşmesi ve ardından bu açıklamalar, bunlar etkili. Yani Amerika milli konularda, ulusal güvenlik konularında, bilhassa PKK konusunda Türkiye ile bu konuların şakaya gelmeyeceğini bugün daha net şekilde bence anladı şu anda.
Ali Çınar, çok teşekkürler. Mete Yarar, ne diyorsunuz bu konuda? Yani